Selam. Bugün sizinle birlikte kuaförlerde yaptırdığımız keratin bakımını onda biri fiyatına evde birlikte yapacağız. İlk defa heyecanlıyım. Öncelikle size saçımın durumunu göstermek istiyorum. Yaklaşık 9 yıldır saçlarım sarı. İster istemez sürekli düzleştirip şekil verince yıpranıyor. Gidelim saçlarımızı 2 ay boyunca nasıl dümdüz kullanabileceğimizi hep beraber deneyimleyelim ya da kullanamayalım. <laughs> Bakalım olacak mı? Olacak mı olmayacak mı dedim. Çünkü birlikte sipariş verdik. Beraber deneyeceğiz. Şu şampuanı, diğeri de keratin bakımı.
Keratin bakımı setimizin şampuanı ile saçlarımızı güzelce yıkıyoruz. Şampuanın her yere değmesine dikkat edin. Sonra da duruluyoruz.
Saçımı tutmak yok. Şimdi tarayacağım. Tabii saç kremi falan olmadığı için şu an çok çıtır bir ses gelecek. Taradıktan hemen sonra da keratin bakımımıza başlıyoruz. Bu arada siz saçınızı tararken <laughs> saçınızın yarısı tarakta kalıyor. Sizin eşliğinizde.
Saçınızı boyarken nasıl böyle her teline değdiriyorsanız